Bugün izlemekten büyük keyif aldığım bir futbolcuyla tanıştıracağım sizi. Onu tanıyorsunuz aslında. Fenerbahçeliler. Hatta bir Fenerbahçeli şöyle diyor. Senin gibi efsaneleri izleyerek biz Fenerbahçeli olduk diye. Coşkun Demirbakan. Hayatımda gördüğüm iki libero'dan bir tanesiydi.
Merhaba.
Hani şimdi tribünler imparator diye bağırıyor ya. Ben ilk kez Coşkun abiye imparator diye bağırıldığını duymuştum. Hemen çat diye konuya gireceğim.
Evet.
Fenerbahçe forması giydin, şampiyonluk yaşadın.
Evet.
Şimdi Ali Koç döneminde kötü bir dönem, başarısız bir dönem geçiriliyor. Şunu soracağım. Eleştiriler Norveç'ten bile duyuluyorken Ali Koç nasıl bir risk aldı, İsmail Kartal'ı getirdi?
Hı.
Ha bence doğru bir karar verdi. Ee, ihtimaller dahilinde ama sen nasıl görüyorsun? Doğru bir tercih mi?
Çok yanlış bir tercih. Doğru tercih değil. İsmail Kartal'ın yani yeterliliği tartışma konusu. Çünkü e, daha önce puan şeyine bak. Zaten Transfermarkt denen bir şey var.
Hı.
Çok faydalı bir şey. E, geçmişini görüyor futbolcu, hoca, onun bunun. Ama o Transfermarkt'ta her şey yazmıyor. Neticeler yazıyor. O şartlar ve olanaklara bağlı insanların e, aldığı...
Dur abi ama bir şey soracağım.
Heh.
Şimdi mesela İsmail Kartal'ın geçmişine baktığım zaman Fenerbahçe otobüsünün kurşunlandığı sezon şampiyonluğa ulaşabilirdi belki o olay olmasaydı.
Evet. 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 Evet.
Bu anlamda İsmail Kartal Fenerbahçe için başarılı bir teknik direktör olarak sayılmaz mı?
E o maç skorlara bakaraktan oldu. Skorlar nasıl oldu? Hangi şartlarda oldu? Mesela Ersun Yanal'da da şampiyon oldu. beş tane maç son dakika gol attı. Maçın kırılma noktalarında hep rakiplerin yenebileceği maçlardı onlar.
Hı.
Yani bunlar tabii Türkiye'de skora, neticeye bakıp e, bu yanlışların hepsi e, halı artı, sümen altına e, saklanıyor. E, işte onun için biz skor odaklı olduğumuz için yani toplum olaraktan biz e, yanlışları görmüyoruz.
Hı.
O yanlışları düzeltmeye gideriz yoksa. Gidemediğimiz için e, Edirne'den sonra hiçbir yere gidemiyoruz. Avaraj takım oluyoruz. Takımlarımız gidiyor, avaraj takım oluyor. Futbolun çok uzağında. Şu anda Türkiye'de oynanan futbol falan değil bence.
Peki Fenerbahçe odağında konuşayım o zaman.
Evet.
Nedir yanlış olan? Kadrosu mu kötü Fenerbahçe'nin?
Fenerbahçe'nin yönetimi yanlış.
Hı.
Yani e, Sayın Ali Koç yanlışa da başladı. Bir, önce Ali Koç'un e, şu anda e, şeyle adını hmm, Aziz Yıldırım'a karşı bir egosu var.
Hı.
Bir önce onu üzerinden atacak.
Hı. Üç yılda atmamış mıdır?
Birinci. Bence atmadı.
Ali Koç'un e, şey e, Aziz Yıldırım'ın başarılarını elde etmesi parayla pulla olacak iş değil. Dünyaya tanıttı Fenerbahçe'yi.
E tamam Coşkun abi.
Her yere tesis. Evet.
Yani hepimiz konuşuyoruz.
Evet.
Şöyle olmalı, böyle olmalı, şöyle yapılmalı, şu tercih edilmeli.
Hı. Evet.
E, üçüncü yıl, üçüncü yılda hala mı yanlış yapıyor Ali Koç? Yani hiç mi futbolcunun suçu yok, sahanın suçu yok, tekniğin suçu yok?
E, evet. Bence e, futbolcuyu getiren yönetim, hocayı da götüren yönetim. Demek ki başta yanlış tercihler orada oluyor. Bir kere gelen hocaların hep, bir kere Ali Koç yanlışla nerede başladı?
Hı.
Akhisar'da üç sıfır yenildi diye Fenerbahçe takımı otobüsten ceza vererekten İstanbul'a getirdi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Orada dünya çapında futbolcular var.
Hı hı.
Değerli futbolcular var. Onu bir kere hazmedemezler, sindiremezler. O sezon öyle gitti.
Hı hı.
E bu daha sonraki senelerde gelen futbolcu, yıllarda gelen futbolcular da duydu bunu.
Hı.
Bu adam bizi, bizim şeyleri buraya getirdi. Ha, burada bir güvensizlik.
Duymasa bile belki de şey var Coşkun abi.
Evet.
E, kadro kalitesini yakalamak diye bir şey var. Mesela Ali Koç'un söylediği bir söz var. Bazı teknik direktörleri getiremiyoruz diye.
Evet.
Bak orada haklı olabilirsin.
Evet. Evet.
Duydu. Duydu. Belki de teknik direktörlerin, yani Montella'yı Adana Demirspor getirebiliyor da Fenerbahçe niye bir teknik direktör getiremiyor?
Evet. Evet.
Belki orada haklısın.
Getirebilir ama ondan sonra getirir. Mesela Tahir diye bir çocuğu getirdi Altaylı. Yani adam üçüncü ligde kimse istemiyor. Fenerbahçe'de <laughs> yani teknik sorumlu oldu.
Hı hı.
Arkadan Ersun Yanal'ın kapasitesi belli. Laptopla, drone'la filan <laughs> bu olmuyor bu işler. Sahada oluyor. Onları biz de biliyoruz yani.
E ama tamam da
Akademik bilgiye erişmek çok kolay. Zaten ben e, üniversitelerde ders de veriyorum.
hı.
Yani son sınıf öğrencilerine beden eğitimi. Ama ya ama kalkıp da sen yirmi yaşına, otuz yaşına gelip de futbol oynayamazsın. Heh, pratikle teoriyi burada birbirine karıştırıyorlar.
Tamam Coşkun abi.
Yani elastiki kullanmak lazım. E, şimdi Ersun Yanal yanlışını yaptı.
Tamam, tamam haklısın ama bak şuradan, şuradan konuşacağım.
Evet.
Şuradan konuşacağım. Şimdi Fenerbahçe'ye en erken mevsimde şampiyonluk kazandıran bir isim de.
Evet.
Tartışmıyorum nasıl olduğunu Ersun Yanal.
Hı.
Dolayısıyla ya bak ama bir dakika, kabul ediyorum, olabilir, olabilir, kabul ediyorum.
Aziz Yıldırım faktörü var orada. Evet.
Fakat Fenerbahçe taraftarı Ali Koç'un arabasının önüne atladı Ersun Yanal diye. Yani bir yönetim direnebilir mi taraftarın bu isteğine?
Şimdi <laughs> şimdi çok güzel konuştun.
Direnmeli miydi?
Ersun Yanal'ın e, ilişkileri e, çok iyi, iletişimi çok iyi. Zaten hep teknoloji kullanıyor. Taraftarla arasında da güzel ilişkiler var. Artık anlayan anlamıştır. Yani o kadar o kadar tazminatlar bir yerlere gider ya.
Ben anlamadım ama neyse. Hı.
Yani hampadan para yani şey argo <laughs> konuşayım bari yani.
<laughs>
Yani şimdi bir yani tazminat, tazminat, tazminat. Biz de e, se, <laughs> antrenörlük yapıyoruz. Senelerce kulüplerde bıraktığımız paraları çizdiklerimizi şey yapsak belki bir şeyler olurdu bayağı. Ama e, tazminat, ben hele Fenerbahçe şimdi Pereira'ya da tazminat yaptı. Bir kere Fenerbahçe kulübünde teknik adamlık he, şey gelir, e, dünya çapında bir hoca gelir, ona tazminat olur. Ama Pereira ki Alman ikinci liginde takım çalıştırmış adama tazminat yazıyorsun. Şimdi bu Ali Koç'un yaptığı yanlışların yani saymakla bitmez.
Hı.
Pereira buraya geldiği zaman Pereira buraya geldiği zaman mukaveleyi imzalayacak, hiçbir şeyde konuşmayacak.
Hı.
Onun için Fenerbahçe kulübünün etiketi yeter.
Dur.
Evet.
O zaman şimdi Löw'ün adı geçiyor. Yani aslında İsmail Kartal'ın e, geçici bir dönem için teknik direktör olacağı, e, Löw'le birlikte göreve devam ediyor.
Evet. Evet. Evet.
Löw doğru bir tercih olur mu peki?
Evet. Hayır, olmaz.
Neden?
Şimdi e, biz şimdi ülke olarak kendimize özgü bizim bizim ne ekonomik, ne sosyal, ne kültürel hiçbir şekilde benzemediğimiz ülkenin futbolunu bize dayatmasınlar. Türk'ün futbolu olacak. Türk'ün futbolu da eğer liyakatli kişiler gelirse Türkiye'ye, şu anda Süper Lig'de de P T T Ligi'nde de çalışanların çoğu kartvizite gelen insanlar. Doğru adamlar gelirse, aynı ben bunu yüz seneden önce hani Osmanlı'ya Alman orduları e, komutanlar komuta etti ya. Hı. Hani biz müttefiktik Hı. Almanlarla. Hı. Yenildik. Hı. Onlar yenildi, biz yenildik sayıldık onların için.
Hı.
Mustafa Kemal çıktı aldı Çanakkale'de ya, yarbayken.
Hı hı.
Adam komutayı alıyor, götürüyor. Türkiye bu. Bize Alman ne bizim hiçbir şeyimize ne Alman'ın biz iklimimiz ne hiçbir şekilde. Ya tutturdular Alman Alman Alman. Sen önce bir e, e, genetik olarak benzeştiğin bir ülkeleri bir şey yap. Ne işin var senin Alman'la ya? Alman'ın hiçbir şeyi sana uymaz. Alman ekolüymüş, Alman ekolü. Neymiş Alman ekolü? Türk ekolü yapalım, Almanlar gelsin. Bizden ekol alsın, Türk ekolü kullanalım diye.
Niye gülüyorum biliyor musun?
Çünkü o, evet.
<laughs> Yılmaz abi diyor ya, Yılmaz Vural.
Evet.
Eğer yabancı Alman istiyorlarsa benim Alman pasaportum da var diye.
Yani o idare eder işte. O da şey, şey olur işte. Yani iyi.
Tamam peki. Şöyle bakalım.
<laughs>
Mesela Fenerbahçe için bir reçete isteseler.
Evet.
Yani Coşkun Demirbakan, sen pro lisans sahibisin.
Reçete. Evet. Evet.
Türkiye'nin en iyi futbolcularından birisiydin.
Evet.
Ee, belki birçok e, göz önünde olan takımı çalıştırmadın ama sen evet iyi bir teknik direktörsün, iyi bir gözlemcisin. Bize bir reçete lazım.
Evet. Evet.
Ne yazarsın?
Ne yazarım? Önce e, yönetimin baştan yöne, bir hoca, bir hoca orada şimdi yöneticiler iş adamı. Zaten öyle olmasalar yani geçmişlerini, gençliklerini filan işle geçirmişler.
Hı.
Bunların futboldan anlamasını beklemeyeceksin. Bu da yanlış bir şey. Yönetici oranın he, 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 yö, yö, he.
Abi dur, çok sulak alandayız. Dur dur. <laughs> Biraz biraz geçelim. Tamam.
Yöne, yönetici e, orada e, işleyişi sağlayacak insanlardır.
Hı.
Yönetici.
Hı.
Yani yöneticilerden yani yöne bunlar futbolu bilmez. E, bilmeyecek tabii. Futbol, yani adamlar evet.
E tamam, bir, bir dakika dur, iyi yere geldin. Tamam, Fenerbahçe Fenerbahçe'nin yönetimi kötü.
Onunla, onun için o, işte onları
Yani diğer takımların yönetimleri çok iyi değil mi Fenerbahçe bu kadar aşağıda?
he, Türkiye sırf Fenerbahçe için değil, bütün Türkiye'de.
O zaman sahada da bir problem var demek ki.
Hı. Temin ne dedim? Mesela Akhisar'da Fenerbahçe yenildiği zaman orada aklı başında bir adam, ya Sayın Ali Koç, ya bu yanlış olur. Bizim daha Mayıs ayına kadar maçlarımız var. Biz bu futbolcularla bu maçlara çıkacağız.
Hı.
Hı. Bunların yani gelecekte bize bu e, ters teper dese, öğretse, e, bilmez ki Ali Koç bunu.
Hı. Zarar verir.
O şimdi o normal orada yanında çalışan bir adama davranır gibi davranır. Ama futbolcu çok ayrı bir şeydir.
Hı.
Yani futbolcu, yani çünkü futbolda yani iş yerinde bir şey yaparsın, telafisi vardır. Ama futbolda telafisi yok. Golün telafisi yok. Yani biz federasyona ne bileyim yazı yazıp da ya bu maç bizde şöyle sıkıntılar vardı, <laughs> onun için yenildik, şu maçı bir tekrar eder misiniz diyemezsin. Ama evet, evet, evet,
Gel sahanın içine bakalım Coşkun abi. Coşkun Demirbakan acaba Fenerbahçe'de mesela Mesut'un, mesela Gustavo'nun, mesela Mert Hakan'ın, mesela e, İrfan Can Kahveci'nin yeterli performansı verdiğine inanıyor musun?
evet, evet.
Ben inanmıyorum. Neden diye de soruyorum, cevap bulamıyorum. Teknik açıdan sen bakar mısın?
Şimdi teknik açıdan bir kere önce gelen hoca yanlış, o Pereira yanlış.
Hı.
Pereira da egolu biri. Mesut Özil'i kendine şey yapmaya kalktı.
Hı.
Şimdi Mesut Özil'i bakıyorum, hiç tanımam yani dışarıdan gördüğüm kadar, yani yüz yüze konuşmuşluğumuz yok ama yaptıkları ve davranışları on numara bir çocuk.
Hı hı.
on numara. Neden? Mesela en kritik zamanda orada Pereira'yla şeylerken aldı topun başına gitti, penaltı attı.
Hı hı.
Herkes yapamaz. Demek ki bu adam kaliteli bir adam, karakterli bir adam.
Hı. Karakter anlamında soruyorsun.
Evet, karakter anlamında. Futbolculuğu tartışmaz, tartışılmaz ama silahlar kullananlarındır. Pereira'ya <laughs> uçak versem kullanamadıktan sonra ne yapar ya?